Kendimden çok özür diliyorum. Kendime çok büyük bir haksızlık yaptığımın farkına vardım. Gidip nerede bad boy onu buluyorum diyordum. Ama kusura bakmayın ama biz Ebru Gündeş'in eline su dökemeyiz arkadaşlar. Nerede Interpol'de aranan adam var, onunla evleniyor. Nerede FBI'nin aradığı adam var, onunla evleniyor. Nerede suç örgütü üyesi, onunla evleniyor kadın. Çok enteresan. Bad boy bulmak konusunda üstüne tanımıyorum. Biz kızlar daha masumuz onun yanında. Biz gene kendimize haksızlık ediyoruz. Kız bizimkiler en azından insanlık suçu işlemiyor. Biz yatalım kalkalım da şükredelim. Kız adamın yapmadığı suç kalmamış. Kadın gitmiş eliyle koymuş gibi bulmuş. Interpol arıyor arıyor adamı bulamıyor. Bir bakıyorlar Ebru Gündeş'in kocası. FBI yemek harcıyor bak. Bence Emniyet Müdürlüğü Ebru Gündeş'le bir işbirliği yapsa bütün suçlular bugün cezaevindeydi. Ben çok netim bu konuda bak. Dünya çapında suçluları buluyor kadın bir de. He. Müge Anlı sana rakip Ebru Gündeş, bak gördün mü? Bütün suçluları buluyor. Bütün azılı suç örgütleri üyelerini buluyor. Ebru Gündeş çok başka bir kulvarda kendisini gösterdi.